Arkadaşlar, benim adım Çağlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı nasıl oynuyoruz? Bak, mega kutular da var. Brawl Stars'ı bir, bir piksel oynuyoruz. Bu Brawl Stars değil aslında. Başka bir Brawl Stars'ın çakması gibi. Shelly, Nita, Colt, Barley. Bu bana çıktı. Ama Colt en güçlüsü. Bana göre. Hesaplaşmadaymışız. Oo, boss savaşı mı var? Mega kutuyu aç. Hemen açmamız gerekiyor. O yüzden hemen bir maça girdim. Rafa Silva. Rafa Silva. Tam diyemedim mi ya? Crow'u istiyorum. Böyle bu şekilde bir piksel. Oğlum iki dakikada öldüm. Game not over. Hayır, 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 hayır. Ben bir daha Colt'la ya ben Colt'la çok iyi oynuyordum. Sırf video olunca mı kötü oynuyorum? Hemen karakter değiştirmeliyim. Barley ile hiç oynamayacağım. Çok kötü. Çıkmasın bile hatta. Hmm. Nita. Yalnız ben bir tane Dubai çikolatası daha da almıştım. O orijinaldi. Bazı kişiler orijinal diyemiyor olabilir. Ama orijinalini de yemiştim. Real'de satılıyor. Oğlum. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Dur hala oynayalım hala. Yani Geometry Dash gibi. Ama daha iyi. Geometry Dash'ten farkı ne? Silahla sıkabiliyoruz ve e, karakterimiz bu şekilde. Hayır, orada zıplamayacaktık. Yani ne anladık? Bunu böyle oynamayacağız. Yani hesaplaşma oynamıyoruz. Sonsuz alana giriyor. Sanki bu sonsuz gibi de. Kaç dakika olmuş? Bakayım, üç dakika. Bu da siyah beyaz ama.
Benim orada nasıl canım gidebilir ya? Bak hala gidiyor. Bir zıplıyorum, bir vuruyorum. Anladın? Bak böyle. Ama bu sefer zıplamadım. Allah! Nasıl oldu ya? Gitgide zorlaşıyor reis ha. Eve gidelim. Ev diyorum ya. Evet, şu anda bu Colt, bu Poco, bu da şöyle. Lan. Mega iki yazdı. Ama hiçbir şey çıkmayacağı belliydi ki. Aa, bir mega kutu daha da. Mega kutu mu ya? Mega kutu diyorum. Mega kutu değil. Aha, boss savaşını almamız gerekiyor. O yüzden hala oynayalım. Oynayalım. Dırı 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 dırı. Dırı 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 dırı. G T A dört, G T A dört, G T A dört, G T A dört. Ben de G T A Liberty City de var, hatta oynuyorum. Ama videosunu çekemiyorum. Oturum aç diyor. Oturumum da yok. Onu yani videosunu çekerdim de geliyor. Yallah. Ayva, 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 ayva. Ah be. Arkadaşlar hemen bir bekleyin.
Evet arkadaşlar, geldim. beş tane yapmışım. Mega kutu galiba. Mega kutu galiba. Değil. Dur dur, olmasın olmasın, hayır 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 hayır. Olmasın olmasın. Mega kutu sakın açmayın. Az önce gördüğünüz gibi mega kutu açtım, hiçbir şey. He, ant. Mega kutu da açalım. Mega kutu izleyebiliyoruz.
I'm gonna put T N T over there for you guys. Oh! Uh, dude, the forward smash is awesome to hit if you can like charge it up with like the command block stuff. Ouch, ouch, ouch.
Uh, this, li- this literally is the stick fight game.
Arkadaşlar mega kutu izleyeceğiz.
Good parry?
Yani mega kutu açacağız videoyu izledikten sonra.
Who's yellow?
Me. Lightning might not strike twice, but I will.
Get out of here. Oh!
Başladık Brawl Stars'ta mega kutu açtık. Altını yolla Leon Spike. Oh! Oh! Kar! Arkadaşlar. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Kar çıktı. Bu Süper Ender karakter miydi? Ender mi yoksa destansı mı? Destansı değildi oğlum. Galiba Süper Ender'di. Ender değildi. Ender de. Bak. Car is my game. Mademci çok eğlenceli bu bumerang gibi bir şey. Zappaya. Ama çok da kötü. Fark ettiyseniz birazcık kötü vuruyor ama Carl'ı severim. Keşke oyunda mister P'in olsaydı. Dırı dırı. Dın dırı dırı. Liberty Unneos. Abiniz yapıyor şimdi, görüyorsunuz mu? Kar. O yüzden bunun için boss savaşını açalım. Geometri Dash'i ben bu kadar iyi oynayamıyorum. Bunu nasıl bu kadar iyi oynuyorum?
El kütletmeye çalışıyorum. Sabahtan beri el kütletiyorum. Şimdi kapata. Şimdi kütletemiyorum ya. doksan dört yapmışım arkadaşlar. Yalnız bunu yaptıktan sonra videomuz bitecek. Hala videoda kalın. V B Car is my game. G L G is my game. Car, car is my game. G L G is my game. Sen nasıl zıplıyorsun onu bir söylesene. Bir düğmen mi var da zıplayabiliyorsun? Aha geldi. Gel, gel, gel. Lütfen. Lütfen. Yani gelmesi için. Hayır, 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 hayır. Mega kutu izleyelim mi? Mega kutu. Dünyanın en sinir bozucu oyunu. Nun çakması. Oradan düşecek. Mega kutu yedi yazdı. Oo, El Primo! Oo! Dürü dürü dürün dürün. Oğlum eski eski bak bu eski şey sürümü biliyorsanız. Brawl Stars sürümü. Eskiden böyle gerçekten çıkıyordu. Ama şimdi arkadaşlar bekleyin. El Primo. El Primo açtım. Arkadaşlar bak ben bu kadar şanslı değilim normalinde ya. Hadi bir boss savaşını da bir açsak. Bir içim rahatlayacak ya. Geology is my game.
Soyurdu. Öldüğümde video bitecek. Tamam, öldüğümde video bitecek. Öldüğümde video bitecek. Videonun bitmesini hem istiyorum hem istemiyorum. Hadi oğlum, gözlerimde başka bir şey. Hayır, vallahi billahi bilerek ölmedim arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bye bye.